Hmm. Çok güzel.
Güvenlik, neredesin?
Kesinlikle burada değilim. Kesinlikle. Şimdi hapı yuttum.
Seninle işin bittiğinde suratın patates püresine dönecek.
Tabii ne demezsin.
Önce gidip o çocuğu bulacağım. Sonra da gelip seni geberteceğim.
Aa, tabii görüşürüz, hadi bakalım. Şimdi işe dönelim. Aa!
Orada çocuk falan yok.
Bundan emin misin?
Benimle uğraştığını biliyorum. O çocuk nerede? Nereye sakladın onu?
Abicim ben nereden bileyim çocuk nerede Allah aşkına, sen de gidip ara Freddy arkanda.
Freddy mi?
Ne haber?
Merhaba Freddy.
Ne haber Freddy?
Selam güvenlik.
Freddy onunla konuşma, götüşün teki o.
<gasps> Öyle denir mi?
Freddy, herif burada bir yerde çocuk saklıyor ve onu bulamıyorum. Bu ne demek biliyor musun?
Hmm.
Doğum günü partisi veremeyiz Freddy.
Olamaz.
Evet, onu bulmamız şart Freddy. Çocuk pasta istiyor.
Emredersiniz leydim.
Fan yorumlarını okuma artık, beynini bulandırıyor. Artık burada hiçbir çocuk olmadığını düşünmeye başladım.
E biraz etrafa baksan olmaz mı ya?
Yetti lan artık, içeri geliyorum. Önce o veledi gebertmeye gidiyorum. Sakın bir yere kımıldama.
Bu iş düşündüğümden daha da kolay çıktı resmen. Sen de kimsin ya böyle?
Selam.
Aa!
Hazırlıksız yakalamam için bir fırsat. Benden kurtulamazsın. Aa, ayağım.
Levyelendin kanka. Levye için sağ ol Foxy.
Foxy ne yapıyorsun?
Ne bileyim, sıkıldım işte.
Hey Springtrap.
Ne var?
Şunu duydun mu?
Hay başlayacağım ya.